Gökyüzü sınıfının güzel çocukları, herkese merhaba. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimiz için biraz renkli su, bir yaprakta marula ihtiyacımız var. Ama öncesinde öğrendiğimiz bilgileri kısaca tekrar edelim. Her bitkinin bir gövdeye ihtiyacı vardı durmak için ve her bitkinin gövdesinin farklı olabileceğinden bahsetmiştik. Mesela bazıları sert, bazıları yumuşak gövdeye sahipken bazıları uzun, bazıları kısa, bazıları ayakta dik durabilir ama bazıları da yerde olmak zorundadır. Bu gövdelerden bahsetmiştik. Mesela patates salatası yaparken soğan ve patatesin yumru gövde olduğunu öğrenmiştik. Gövdeleri yumruydu, aynı zamanda yenilebilir kısmı yani sebze kısmıydı da. Bunlara yumru gövde deniyordu. Büyük ağaçlar, sert kabuklu, sert gövdeli bitkiler odunsu gövde grubuna giriyordu. Bir de bizim bildiğimiz çiçek, hatta çimlendirmek için yaptığımız fasulye deneyinde olduğu gibi fasulye de otsu gövdeye giriyordu. Bugün marulla ilgili bir bilgi vereceğim size. Marul, lahana gibi bitkilerde yassı gövde grubuna giriyorlar. Bunların gövdelerine de yassı gövde deniyor. Her bitki gibi marulun da nefes almaya ve suya, güneşe, toprağa ihtiyacı var. Nefes almak için bitkiler sudan ve güneşten yardım alıyorlardı ve suyu gövdeleriyle yukarıya doğru yapraklarına iletiyorlardı. Şimdi biz bu deneyle marul yaprağının suyu yapraklarını nasıl dağıttığını gözlemlemeyi amaçlıyoruz. Bunun için marulumuzu renkli suyumuzun içine koyuyoruz. Ama bunun için birkaç saate ihtiyacımız var. Çünkü hemen gözlemleyebileceğimiz bir şey değil. Ayrıca bir bilgi daha hatırlatmak istiyorum. Marul, maydanoz gibi yeşil olan bitkilerde bolca klorofil bulunduğu için yeşil renkteydiler. Çok teşekkür ederim. Deneylerinizi ve gözlemlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.